Evet, ben Merve Kahraman, Mersinliyim. E, liseyi İstanbul'da Robert Kolej'de yatılı olarak okudum. E, daha sonra Amerika'ya gittim üniversite için. E, iki farklı üniversitede, Colby Kolej'de ve Dartmouth Kolej'de üç anadal yaptım.
Üç anadal.
Evet.
Maşallah Merve.
<laughs> Matematik, fizik ve makine mühendisliği okudum.
Bunlar böyle dile kolaydı. Bunları böyle yavaş yavaş söylersen mutlu olacağım. Robert Koleji'ni bitirdin.
Tamam. Evet.
Amerika'ya gittin. Amerika'da ne yaptın? Teker teker.
Evet, Amerika'da ilk olarak Colby Kolej'de başladım.
Nerede o?
Maine'de, Kanada'ya yakın bir eyalette. Bayağı da soğuk.
Kuzeyde. Hmm.
<laughs> Eksi kırk derecelere falan düşüyor. Orada matematik ve fizik okurken daha böyle hands-on.
Hem matematik lisans hem fizik lisans mı okudun?
Evet, daha sonra da aynı zamanda mühendislik yapmaya da karar verdim. Colby'nin de Dartmouth'la bir programı vardı, Dartmouth Kolej'le. Aynı zamanda da makine mühendisliği de okudum. beş senede üç anadal bitirdim.
Beş senede üç anadal bitirdin.
Evet.
Normalde bunun üçünü bitirmek için kaç sene sürer?
<laughs> Bilmiyorum yani.
Dörder yıl mıydı eğitimleri? Amerika'da da öyle mi? Yani matematik dört, fizik dört, mühendislik dört, toplam on iki yıllık bir eğitimi sen beş yılda bitirdin.
Amerika'da evet. Evet. Evet, öyle denebilir.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Ee, teşekkür ederim.
Çok başarılısın.
Daha sonra e, Colby'de aynı zamanda bir astrofizik e, research'ünde de, araştırmasında da bulundum. E, NASA ile bir e, araştırma projesiydi. E, geçen yaz New York'ta bir büyük bir yatırım bankasında staj yaptım. Ama Amerika çok uzak olduğu için ve aileme daha yakın olmak için Avrupa'ya gelmeye karar verdim. Şimdi Londra'da çalışıyorum ama aslında Londra'ya gidemedim pandemi yüzünden. Dört aydır uzaktan çalışıyorum. Takım arkadaşlarımı da hiç yüz yüze görmedim ama şimdilik iyi gidiyor.
Ama işin Londra'da.
Evet, işim Londra'da.
Gayet de iyi gidiyor.
Evet.
Ailen nerede?
Ailem Mersin'de.
Mersin'deler.
Evet.
Harika. Kiminle geldin buraya?
Buraya aile dostumuz manevi halam Müge Sili ile geldim. O benim İstanbul'dayken aynı zamanda Robert'teyken İstanbul velimdi.
Sözü kendisine verelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Sizi de tanımak isteriz.
Teşekkür ederim. Ee, ismim Müge Sili. Ee, ben Merve'nin aslında fakülte, e, babasının fakülte arkadaşıyım. Ee, Merve'nin e, çok Marmara Üniversitesi İktisadi, yok şimdi Siyasal Bilgiler Fakültesi oldu.
Hangi fakülte efendim?
Kamu Yönetimi bölümünü bitirdik. İsim değiştirdi fakülte.
Evet.
Ee, ve e, çok çalışkan bir kızı olduğundan bahsederdi hep arkadaşım. Ee, iyi bir puan almıştı. İstanbul'da okumak istiyordu. Ee, benim tavsiye ettiğim e, okulu kazanıp gelince ben de onun İstanbul Velisi olmayı kabul ettim. İşte o gündür bugündür de halasıyım.
<laughs> Ve şimdi buradasınız. Merve'yi yalnız bırakmadınız.
Evet, onu desteklemeye yine geldim.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Merve, şimdi Robert'i bitirdin.
Evet.
Üzerine matematik, fizik ve mühendislik üç anadalı okudun.
Evet.
beş yılda.
Evet.
Londra'da işe başladın, dört aydır çalışıyorsun.
Evet.
Onun dışında neler yapıyorsun işin dışında?
Onun dışında e, dışarıda Amerika'dayken hiking yapmayı çok seviyordum. Arkadaşlarımla dağ tırmanışı, e, arkadaşlarımla vakit geçirmek. E, onun dışında işte astrofizik alanıyla biraz ilgiliyim. E, boş zamanlarımda onunla ilgili şeyler okumayı seviyorum. Aynı zamanda bu dalları okurken finans alanında da çok ilgi duyduğumu fark ettim. E, hani e, ana dallarımın e, yanı sıra başka bir alan olmasına rağmen mezun olduktan sonra bunu yapmaya karar verdim. Şimdi o yüzden büyük bir bankada Londra'da çalışıyorum.
Yolun açık olsun Merve.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Gerçekten güzel şeyler vaat ediyorsun. Çok başarılı bir eğitim hayatı geçirmişsin. İnşallah buna hep beraber şahit olacağız.
<laughs> İnşallah.
Kuralları biliyorsun.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sevgili izleyiciler, Milyoner başlıyor. Evet Merve, umarım eğitim hayatında gösterdiğin performansı burada da göstereceksin. İlk sorumuz geldi. Caz yapmak hangi anlama gelen bir deyimdir? A. Yüksek sesle şarkı söylemek. B. Boşa konuşmak, gevezelik etmek. C. Israrla beklemek, isteksiz görünmek. D. Hüzünlü müzikler dinlemek.
C. Israr beklemek, isteksiz görünmek son kararım. Aa,
Caz yapmak, caz yapma derler ya, hani boşa konuşma, gevezelik etme anlamında kullanılır.
yani ben böyle olduğunu düşünüyordum.
O Türkiye'den uzak bir beş yılda herhalde bunu unutmuşsun diye düşünüyorum Merve.
<laughs> Olabilir.
Ne söylemek istersin?
Ee, beklemiyordum yani, bunu bildiğimi düşünüyordum. O yüzden de joker kullanmadım ama bayağı şaşırdım.